Şimdi biz bugün sabah anahtarımızı almamışız. İkimiz. Anahtarımızı almadığımız için de şu an neredeyiz? Kapıdayız. Ne yapıyoruz? Kapıda bekliyoruz. Soğuk mu?
Soğuk.
Aç mıyız?
Açız.
Evet. Daha ne olsun?
Aynen yahu. Anahtar yok, anahtar.
Anahtar da yok. Biz de kapıda, kapıya da kart soktuk. Kabul etmedi. Tahtakale herhalde ondan.
Evet ya. Bu nasıl bir işti be?
Başka bir olsaydı kart. Tahtakale'nin vardı, onu soktuk değil mi Umut?
Evet.
Yani başka bir kart olsaydı belki olurdu ama Tahtakale'ninkini kabul etmedi herhalde. Neyse. Bekliyoruz.
Evet. Bir de dışarı bakıyoruz burada.
Ha. Nereye? Sen dışarı mı bakıyorsun?
He.
Benim niye haberim yok?
Ha, tamam.
Tamam. O zaman yapacak bir şey yok. Bunu böyle kaydedelim, olur mu?
Olur.
Hatıra olsun.
Aynen. Hadi.
Büyüdüğümüzde izleriz.
Tamam.
Ben yeterince büyüdüm de işte sen.
Neyse hadi çekelim.
Hadi çekelim. Bay bay. Hoşça kalın.
Ve görüşürüz.
Görüşürüz.